Eyyübiye'nin her karışında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bir taraftan kırsal, bir taraftan merkez. Tabii ki bir taraftan Şanlıurfa'nın can damarı olan esnafımız, yatırımcılarımız. İşte şu anda Hurdacılar sitesindeyiz. Burada bir yol talepleri vardı. Hem Hurdacılar sitesi kardeşlerimizin hem de gıda sitesindeki kardeşlerimizin bizlerden bir yol talebi vardı. Emriniz olur dedik ve bugün itibariyle de startımızı verdik. Biraz önce patlatmayı gerçekleştirdik. İnşallah hızlı bir şekilde ekiplerimiz çalışacak ve buradaki yol sıkıntısı inşallah giderecek. Bu noktada yatırımcılarımıza çok ciddi destek olacağımızı düşünüyorum. Yatırımcılar gerçekten bizim için çok önemli, önemsiyoruz. Biz her platformda Türkiye'deki bütün yatırımcıları Şanlıurfa'ya davet ediyoruz. Şanlıurfa tarımın başkenti, Şanlıurfa hayvancılığın başkenti, Şanlıurfa turizmin başkenti. O yüzden Şanlıurfa'ya yakışacak bütün projeleri kazandırmanın sevdasıyla yola çıktık. Esnafımız, yatırımcımız bizden emredecek, bizler de inşallah emirlerini yerine getirmek için bütün çabamızla inşallah yanlarında olacağız. Patlatmamızdaki ana hedefimiz yolu açmak ama bunun yanı sıra da tasarrufu sağlayıp kırsaldaki yolların tamamlanması adına buradan çıkaracağımız malzemeyi inşallah kırsaldaki vatandaşlarımıza da ulaştıracağız ve oradaki yol sıkıntısına inşallah neşteri vurmuş olacağız.